Kulp'ta sokak köpekleri keçi sürüsüne saldırdı, on dokuz hayvan telef oldu. Diyarbakır'ın Kulp ilçesinde dokuz sokak köpeği, ilçe merkezinde girdikleri ahırda on dokuz küçükbaş hayvanı telef etti. Turgut Özal Mahallesi, Diyarbakır Caddesi dört yüz yirmi altıncı sokakta bulunan hayvan ahırına, sabah saatlerinde dokuz sokak köpeği saldırdı. İlçede dolaşan başı boş köpeklerin saldırması sonucu on beş tane keçi yavrusu ve dört tane de keçiyi telef ettiler. Geçimlerini hayvancılıkla sağlamaya çalışan Abdurrahim Olcan, etrafını çift katlı telle çevrilmiş olduğum hayvan ahırıma, ilçede başıboş dolaşan köpekler saldırdı. Hayvan ahırımın içinde bulunan dört tane keçi ve on beş tane de yeni doğmuş bir iki haftalık keçi yavrularımın telef olmasına neden oldular dedi. Abdurrahim Olcan, sabah namazından sonra hayvan ahırıma gidip hayvanlarıma bakmaya gittiğimde, ahırımın içinde dokuz tane köpek gördüm. Köpekler hayvanlarımı parçalamaya başlıyordular, yüksek bir ses çıkarıp ahırın yanına gittiğimde, köpekler sağa sola kaçtılar. Mevcut ahırımda bulunan keçilerimden dört tanesi ve on beş tane de keçi yavrularımın telef olmasına neden oldular. Ahırımda kovaladığım köpekleri öldürebilirdim ama sokak hayvanları yasası sebebiyle dokunmadım ve zararım oluştu. İlçede dolaşan başı boş köpeklerin sayısı son aylarda çoğaldı ve şimdiye kadar herhangi bir önlem alınmış değil. Sokak köpekleri ilçede büyük sıkıntılara neden oluyor. Bunun için önlemlerin alınması gerekiyor. Hayvanlarımızın telef olmasından dolayı çok mağduruz, zaten maddi durumum iyi değil, geçimlerimizi zor şartlar altında sürdürmekteyim. Ailece bu hayvanlara bakarak geçimlerimizi sağlamaya çalışmaktaydık. Bir yıllık tüm emeğimiz boşa gitti. Çoluk çocuğumuzun rızkı böylece ziyan oldu. Yetkililerden yardım talebinde bulunuyoruz, dedi. Kulp İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri, olay sonrası bölgeye giderek zarar tespiti çalışması yaptı.